Merhabalar. Güvensiz misiniz? İsimli bir skeç gelecek. Atakan Batuhan Cemile yazdı.
Peki sen güvensiz biri misindir? İnsanlara güvenir misin? Ya da sen özgüvenli biri misindir?
Ben insanlara güvenirim de kendime güvenmiyorum. Benim şey var ya, güvensizliğimi çok yoğun hissettiğim dönem şeydi. Ben turizm otelcilikte hazırlık okudum. İlk sene. Cevizlibağ'da bir tane turizm otelcilik okulu var. O yılda, benim oraya başladığım yılda ilk defa hazırlıkta kalma geldi. Normalde hazırlıkta kalırsan yine de geçiriyorlarmış o yıllarda. Kuvayi Milliye zamanları böyle bayağı eski yani hani böyle.
<laughs> Senin de öyle.
Ben bayağı kötüydüm İngilizce'de. Ben hala kötüyüm. Ama inanılmaz kötüydüm. Zaten sorun yaşıyordum, bütün dersler İngilizce. İkinci dönemde şey oldu. Hocalar kanun getirdi. Okulda dedi herkes İngilizce konuşacak. Kantin de dahil, koridorlar, tuvaletler, yani Türkçe gören, konuşan olursa ceza alıyordu. Ben okulun ikinci yarısı hiçbir şey konuşmadım İngilizce.
Böyle gizli gizli Türkçe konuşuyor mu diyoruz köşelerde falan?
Yasaktı, kimse konuşmuyordu benimle. Gel biraz falan diyordum. No no diyordu, gidiyordu.
Bir dakika, burada bir kedi var ya Cihan.
Aşağıda aşağıda çıkmıyor o. Bunun altında şu an ötüyor.
<laughs> Bunu mu ötüyor mu?
Yani miyavlıyor.
Bunu garipsemeyelim mi? Kedi çok miyavlıyor.
Yok yok, bir şey yok. Bir şey yok, sıkıntı yok. Onu aramayalım şimdi. Bir saat geçer. Biz onu çıkartmaya çalıştık burada geçen hafta.
Hayır şey ama miyav skeci böler.
Bölmez bölmez, bir şey, skeç başladı da susuyor. Ben şey diyeyim o zaman, güvensiz misiniz? Atakan Batuhan Cemile yazdı diyeceğim. Siz de iyi seyirler, iyi eğlenceler diyeceksiniz. Olur mu? Olur mu? Tamam. Güvensiz misiniz geliyor. Atakan Batuhan Cemile yazdı.
Bravo.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Cemile Hanım değil mi?
Evet, benim.
Ne belli?
<laughs> Beyefendi gerçekten Cemile'yim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ederim dedin ama bak etmedin. Yemin et.
Beyefendi ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ya ben özgüven, güvensizlik var. Kimseye güvenemiyorum da kusura bakmayın yani.
Ha güven. Normal bu devirde kimse kimseye güvenmiyor.
Ha, yani herkeste var. Bu çözülebilecek bir şey değil. Ben gideyim o zaman.
Ay hayır öyle demek istemedim canım. Safa Bey'di değil mi?
Evet.
O kadar randevu almışsınız. Buyurun oturun. Bana güvenebilirsiniz. Buyurun buyurun.
Yani çok güvenmiyorum ama yine de şey yapayım.
Aa lütfen. Hey! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz Safa Bey?
Dinleme cihazım var aşağıda, ne var?
Yok, sahne altında kedi var. Onun dışında bir sıkıntı yok. Başka bir şey yok. Rahat olun. Rahat olun.
Ya kusura bakmayın ya, ben geç de kaldım biraz.
Olsun. Kusura bakmak benim işim. <laughs> Pardon. Sizin işiniz neydi?
Ben güvenlik görevlisiyim. Bir gece kulübünde bodyguardlık yapıyorum. Ama tabii battı orası.
Aa, pandemiden dolayı mı?
Yok, ben içeri kimseyi almıyorum.
Ha, güvensizlik tabii.
Ondan dolayı.
Peki en son ne zaman bir güvensizlik yaşadınız?
He, bugün bak, bugün güvensizlik yaşadım. Şimdi buraya gelmek için otobüs çevirdim, böyle yaptım.
Ne oldu? Evet.
Otobüs geldi böyle pıs diye açıldı kapı.
Dıpıs, evet dıpıs.
Dedim Nişantaşı'ndan geçiyorum dedim. Geçer dedi adam.
E tamam.
Binmedim.
Niye?
Ya geçmiyorsa?
Doğru yapmışsınız. Burası Kadıköy zaten. <laughs> Nişantaşı'nda olmazmış.
Yani.
E peki sizi buraya getiren nedir?
Taksi.
Beyefendi onu mu diyorum ya? Psikoloğa gelme sebebiniz yani bana. Ne oldu da yani?
Ha.
Hadi gideyim dediniz. Ne oldu?
Geçenlerde bir yarışma programına katıldım ben.
Evet.
O bardağı taşıran son damla oldu.
Ne oldu orada?
Her şeyi kaybettim.
Nasıl yani?
Şöyle.
Kim milyoner olmak istemez ki yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Sıradaki yarışmacımız Safa Sarı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kimle geldiniz?
Tek geldim ben çünkü kimseye güvenmiyorum bu devirde, babana bile güvenmeyeceksin.
Anladım.
Tabii.
Hazırsanız ilk sorumuz gelsin.
Lütfen.
Aşağıdakilerden hangisi beynin bir bölgesine verilen addır? A. Omurilik sarımsağı. B. Omurilik turbu. C. Omurilik soğanı. D. Omurilik brokolisi.
Çok kolay bir soruyla başladık. Ben de bir rahatladım şu an. 500 liranızı aldım. Şu an cebimde. Para şu an cebimde benim. Kusura bakmayın. Ben omurilik sarımsağı demek istiyorum.
İsterseniz seyirciye sorma jokerinizi kullanabilirsiniz Safa Bey.
Ha. Şimdi öyle deyince de ben bir kıllandım ya. Soralım o zaman, seyirciye soralım.
Evet, seyirciye soruyoruz.
Soralım.
Efendim siz soru cevabını alabilir miyiz? Sorunun cevabını. Omurilik brokolisi. Var mı başka cevap vermek isteyen? Buyurun.
Omurilik brokolisi.
Evet, var mı başka? Teşekkürler. Seyircilerimiz %94 omurilik soğanı dedi.
Brokoli dedim ama neyse. Oğlum senin burnun bayağı benziyor lan.
Bana bak, gülmeyin, çok zor duruyorum. Hadi oğlum.
Evet, ben seyirciye zerre güvenmedim. Omurilik sarımsağı diyorum ben yine.
İsterseniz telefon joker hakkınız da var.
He. Tamam, arayalım o zaman.
Kimi arıyoruz?
Fikri Fakir arıyoruz. Bakalım ne cevap verecek.
Kendisi doktor mu?
Yok, aşçı.
Evet.
Sarımsak, brokoli falan bilir yani.
Evet. Fikri Fakir Bey, yanımızda Safa Sarı var. Size bir soru soracak. Süreniz 20 saniye, buyurun.
Fikri, ne yapıyorsun?
Şıkları tekrar söyler misin?
Ya bu da benden heyecanlı bak, görüyor musun? Hemen şıklar istiyor. Dur dur, soruyu soracağım. Hangisi beyinde bir bölgeye verilen addır? Omurilik soğanı, sarımsağı, turbu, brokolisi.
Omurilik soğanı eminim. Son kararım.
He. Tamam, sağ ol. Omurilik sarımsağı. Ben kendisine çünkü zerre güvenmem.
Ama kendisinden çok emin
Tek bir şey daha söylemem. Neden biliyor musun? Çünkü güvenmem. Güvenmem. Omurilik sarımsağı son kararım.
Son kararınız bakalım doğru cevap mı?
Hemen diğer soruya geçelim.
Yanlış cevap.
Nasıl ya? Ya nasıl olabilir böyle bir şey ya? Şu an evlatlık olduğumu öğrensem ben bu kadar şaşırmam ya. Ne demek sarımsak soğanı ya?
Doğru cevap soğanı olacaktı. İyi ki geldiniz. Şöyle size çekinizi takdim edeyim.
Kazandın mı?
Yok, karşılıksız çek.
İyi, ben o zaman önemli olan zaten kazanmaktı. Kazanamadım. Ben çekeyim o zaman, gideyim ben.
Buyursunlar. Teşekkürler. Sıradaki yarışmacımız Fikri Fakir.
<laughs> Demek sarımsak dediniz öyle mi?
Ya ben biliyordum ya. Ben biliyordum. Soğan olduğunu biliyordum da işte. <laughs> Yani şey yapmadım.
E neden söylemediniz o zaman?
Ben kendime de güvenmem. Ben var ya az anasının gözü değilim ha, var ya ben ha. Anasının gözü değilim ben ha.
Allah Allah. Tamam şey yapalım. Safa Bey, hiç kız arkadaşınız oldu mu? Ha?
Ya hangi birini anlatacağım? <laughs> Allah Allah ya.
Allah Allah mı?
<laughs> Ya bir tane oldu.
Mı? Ne yapıyorsun Safa Bey? Ha şöyle adam gibi söyleyin, bir tane olduysa bir tane oldu.
O da zaten çok uzun sürmedi ya.
Ne oldu? Niye ayrıldınız?
Beni aldatıyordu.
Aa!
Evet.
Nasıl?
Şöyle.
Beyefendi sipariş verecek misiniz?
Kız arkadaşımı bekliyorum.
Yalnız son 5 dakikanız. Malum pandemiden ötürü artık 45 dakika oturabiliyorsunuz.
E sonra ne oluyor?
Sonra mı ne oluyor?
He.
Bu sandalyelerin fırlatma özelliği var. Burada tuşuna basıyorum, seni tavandan yukarı fırlatıyor, paraşütle süzülerek iniyorsun aşağı.
Ama öyle bir şey olmaz ki benim kafam tavana çarpar ya.
Yani ona inandın, sisteme mi inanmadın?
Ya hadi kardeşim git ya. Allah Allah.
Hayret bir şey ya. Bir şey ye ya.
Şefin tavası var mı?
He var. Her gün bizi onunla dövüyor. Ne oldu?
Ya oğlum hadi bir git ya. Aha geldi Aysel. Git başımdan.
Hanımefendi hoş geldiniz. Süreniz başladı. Ne alırsınız?
Ya ben erkek arkadaşımı bekliyordum da.
Siz de mi? Beyefendi de kız arkadaşını bekliyor. İsterseniz sizin aranızı yapayım.
Aa, gerçekten mi ya? Olur, ben de benimkinden çok sıkılmıştım.
Vay be! Helal olsun lan sana. Sana var ya helal olsun. Demek sıkıldın ha? Sıkıldın. Sana var ya şapka çıkarıyorum sana şapka.
Safa sen iyi misin ya? Kendini şununla mı sakladın? Yani şu seni saklayabilir mi? Bari bir gazete falan açsaydın. Ya sen beni bıkmadın mı takip etmekten?
Kızım ben bu numaraları yemem yemem. He.
Yiyin artık, yiyin artık ya. Bak kız arkadaşın da geldi. Hadi bak kovulacağım ya.
Ya bir git.
Lan hadi bir yürü git.
Ya nasıl ya?
Ya sen bana güvenmiyor musun Safa?
Deneyelim. Transform.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun? Niye tutmuyorsun beni? Sana güvenemeyeceğimi zaten biliyordum ben. Sana güvenemeyeceğimi biliyordum. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. O kadın sen değilsin işte. Gördün mü?
Ya arkam bana dönük yapman gerekiyordu çünkü.
Ha senin telefonun ters durduğu gibi mi?
Ne ala... Ya sorun bu mu yani? Problem bu mu? Al, al.
Ne bakacağım ben bakma. Babam yazıyor. Babam diye mi kaydettin lan adamı anlamayayım diye?
Arayıp konuşur musun Safa?
Arıyorum zaten şu an çalıyor. Dur ha. Alo.
Alo yavrum.
Yavrum diyor.
Yavrusuyum çünkü.
Bebeğim sesin gelmiyor.
Bebeğim diyor.
E babam bana hep öyle der.
Lan sen kimsin? Senin ciğerini sokacağım ciğerini.
Asıl sen kimsin lan? Kızımın telefonu bu. Aysel orada mısın?
Babam.
Epilasyon düşünüyor muyuz?
Ne diyor bu Aysel? Ne diyor bu? Düşünüyorum bu arada. Tek bacak ne kadar?
Ay baba ya. Ver şunu ya. Babacığım ben seni sonra arayacağım. Ne yapıyorsun Safa, sen iyi misin ya?
Ya çok affedersin, ben bu aralar hiç iyi değilim ya. Kusura bakma vallahi.
Tamam anladım ben onu. Neyse ben bir tuvalete gidiyorum, konuşacağız bunu dönünce.
Tamam sen.
Aa 5 lira düşmüş.
Ya sen nasıl insansın ya? Ya sen ne oldu kızım sana? Senin bunlara ihtiyacın mı var ya? Desene bana param yok de ben sana vereyim. Al lan 10 lira lan sana. Al 10 lira lan kullan. Al yazıklar olsun be.
Ya Safa sen bir kendine gel ya. Ya ayıp ya senin bu yaptığın. Gidiyorum ben eve be.
Eve gitmediğini bilmiyor muyum ben seni? Nereye gidiyorsun? O beş, al bu beşi.
Safa Bey, aldatma bu hikayenin neresinde canım ha?
Ya Cemile Hanım ben yer miyim bunları ya?
Yiyin artık ya.
Aa.
Lan oğlum bir yürü git.
Ya nerede yanlış yapıyorum ben ya?
Yok Safa Bey, bu böyle olmayacak yani bunun altında başka bir şey var. Şöyle yapalım, biraz daha geçmişe gidelim yani çocukluğunuza gidelim. Çocukken nasıldınız?
Sarışındım.
Safa Bey, çocukken herkes sarışındı canım, onu mu diyorum? Yani bir yaşadığınız bir travma var mı?
Ha.
Onu söylüyorum.
Ah, ufacıktım biliyor musunuz?
Siz. Şimdi bak bak.
Küçüktüm.
Evet.
Çok ufak değildim, tamam kabul ediyorum.
Evet.
Hatırlıyorum ya o dönemleri.
Ne oldu?
Ah lan. Bak şimdi ne oldu.
Hadi bakayım.
Anne topum nerede benim?
Aa, baba ne yapıyorsunuz ya? Yazıklar olsun. Aa!
Oğlum dur, yanlış anladın.
Annem ağlama annem.
Ne yapıyordunuz ya? Gözlerime mi inanayım söylediklerinizi mi? Ne yapıyordunuz orada?
Ulan çocuk ne gördüyse inanamıyor ya.
Ne yapıyordunuz? Söylesenize ne yapıyordunuz?
Söyle.
Oğlum bizim sana artık bazı şeyleri söyleme vaktimiz geldi. Seni leylekler getirmedi.
Nasıl ya? Benim annem bir leylek değil mi?
Yok oğlum, senin annen kısrak. <laughs> Seni biz yaptık.
Kim bilir daha ne yalanlarınıza inandım. Neler söylediniz bana kim bilir?
İğneci teyze yalan. Yaramazlık yapma diye biz onu uydurduk.
Evet, kahve de içebilirsin, kararmazsın.
Ağır geldi.
Peki ya sakız? Sakız yutulabilir bir şey mi?
Yutulabilir, kıçına yapışmaz.
<laughs> Yazıklar olsun. Size güvenemeyeceğimi biliyordum. Yazıklar olsun. Benim hayatım koca bir yalandan ibaretmiş. Bu yaşıma kadar hep yalanlarla büyütmüşsünüz beni. <laughs>
Ulan 6,5 yaşındasın sen oğlum. Allah Allah. Daha bezi dün bıraktın lan.
Bu sakallar ne o zaman peki? Ha? Yaşımla mı yalandı?
Seni nüfusa birazcık geç kaydettik. 16 yaşındasın.
Ergenim yani ben. Ergen! Ergen!
Oğlum her şeyi senin iyiliğin için yaptık annem.
Oğlum yıkacaksın evi ya. Allah Allah. Bir oraya vuruyor, bir buraya vuruyor.
Peki. Size tek bir soru soracağım. Bana ne olur doğru cevap verin. Tabanda ne kadar pirinç tanesi bırakırsan o kadar çocuğun olur demiştiniz. O da mı yalandı?
Yiyemezsen büyüyemezsin diye.
Öküz gibi oldum ben. Siz yüzünüzden öküz gibi oldum. Enine büyüdüm ben. Yazıklar olsun be. Ben gidiyorum.
Ne?
Bir şey dur.
Enine büyümüş, biraz da beynine büyüse. <laughs> Oğlum <laughs> gitme bak, dışarıda köpekler havlar şimdi seni kovalarlar.
Sizin yalanlarınıza karnım tok artık benim.
Genelde toksun zaten hep. Yediler oğlum, yediler.
Hep yalan da söylemiyorum tabii ki.
Ya işte böyle.
Bayağı siz yıllarca diyet yapmış falan olmalısınız.
Evet, bu kıvama gelebilmek için 37 sene ben diyet yaptım biliyor musun?
Çok değişmemiş ama <laughs> boş ver. Safa Bey bunlara ben de inandım. Bana da söylediler aynılarını.
Size de mi söylediler ya bu yalanları?
Evet tabii. Ya bunları duyan tek çocuk siz değilsiniz. Hatta size bir sır vereyim mi?
Evet.
Ben 10 yaşına kadar köpek balığı havlıyor sanıyordum.
Havlamıyor mu?
Hayır, hayır havlamıyor. Bir de şey var mesela, komşunun zillerine basıp basıp kaçıyordum.
Aa, ben de bakkaldan çikolata çalıyordum çocukken ya.
Aha! Safa Bey yaptınız. Sır verdiniz, bana güvendiniz.
Ha, yaptım.
Ha? Evet.
Güvendim size.
Başardınız Safa Bey.
Başardım.
Evet.
Ha, çok iyi, çok güzel, çok iyi.
Helal olsun.
Rahatladım şu an, çok rahatladım.
Unutmayın. Evet, unutmayın Safa Bey. Çok güvenirseniz aldanırsınız evet ama kime güveneceğinizi bilmiyorsanız da kendinizden başlayın. Kendinize güvenirseniz bütün zorlukların üstesinden gelirsiniz.
Ya doktor hanım çok teşekkür ederim ya. Çok rahatladım ya. Bir sır daha vereyim ben size.
Ver be!
Ben kaçak elektrik kullanıyorum. Bir de annemin kılına giriyorum her ay. Gidiyorum ona emekli maaşını çekiyorum. Bak bu bomba. Ben babamın üstüne kredi çektim. Edemedim, adam şu an hapiste. <laughs>
Siz güvensiz değil, şerefsiz misiniz?
Ne bir şey?
Harikasınız Safa Bey. Güvenin artık be.
Çok teşekkür ederim ya.
Güven artık.
Ben gidiyorum ben. Gideyim ben.
Evet.
Bir de bir şey daha söyleyeyim.
Ha söyle.
Ben küçükken sinema izliyordum. Böyle izleyince görüyordum hepsini ben.
Aa, tamam.
Öyle şeyler var ya.
Tamam haftaya görüşürüz.
Tekrar geleceğim ben haftaya.
Tamam gel bekliyorum. <laughs> Salak. Alo. Ay yeni bir hikaye buldum. Bunun dizisini yapabiliriz ha. Vallahi adam güvenmiyor böyle hiçbir şeye. Salak kız. <laughs> Kız köpek balığı havlıyor sanıyor. Bak.
Size güvendim.
Safa Bey, ben de size güven...
Size güvendim.
Safa Bey, dikkat edin.
Yıkıl karşımdan.
Safa Bey, Safa Bey.
Sakın arama beni. Vermeyeceğim, daha gelmek yok.
Ben de sizi izliyorum.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Evet, zil daha fazla alkış aldı. Safa'cığım buyur.
Çalabilir. Hayır.
Yoğun çabalar, terlemeler, etmeler.
Hayır.
Bravo. Tebrik ediyorum. Gerçekten. Evet, en güzel şaka hangisiydi? Söylemek isteyen var mı? Epilasyon. Evet. Telefonla bağlanıp epilasyon ciddi düşünmesi çok saçmaydı gerçekten. <laughs> Metin'in. Süper. Evet, yazarları alkışlıyoruz. Atakan, Batuhan ve Cemile. Skecin yazarları. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.